Lan bombada lan, bombada lan. Lan bombada arkanda. Üste çıktı galiba. Ben görmüyor musun onu? Lan üstünde lan. Lan bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Aa, bir şey buldum, benim fikrim var.
Tamam, nedir?
İlker ben karşı adamları izliyorum.
Ne dedi, ne dedi?
Nasıl izliyorsun?
Allah çarpsın karşı adamları izliyorum.
Yerini söyle bari amına.
Helal lan. Arkana arkana papa papa.
Arkanda papa papa papa.
Helal lan sana. Hadi lan. Hadi lan. Vur artık. Vur şuna.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Ya gel kardeşim gel.
Girdi. Helal lan sana. Hile. Base gitti olabilir. Aa burada. Helal lan. Adam hile ya. Pardon lan.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Gösterme bak gösterme. Geliyor.
Ananı s***.
Base taradı.
Aynen base taradı.
Vay canına. Ne diyor bu?
Helal lan sana. Gaysin. Lan ne oldu amına koyayım?
Baran da bizi vurdu amına.
Barana vurdudur amına koyayım. Oğlum bizim takımı niye vurduruyorsun bari amına koyayım?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım alnını dağıtacağım bak.
Ben ne yaptım amına koyayım?
Vallahi.
<laughs> Ben piş çekmiştim ben.
Baran 21 vurdu amına koyayım. Hadi lan hadi lan vur lan vur lan. Geldi.
Ay.
Ay gerizekalı da vuramıyor ama.
Siktiler beni! Siktiler beni!
Baran'ı
Açıktan geldi sana valla iki tane o değil mi? Siktiler, siktiler. Arkada.
Ben de şey düşündüm hani bir de siktiler mi acaba dedim.
Yok estağfurullah ya. Estağfurullah olur mu öyle şey?
Vur onu, orada, vur, helal lan. Aldım ben. Aferin lan sana.
Ben Burak değilim ha.
Siktir lan tünelden sıkışmıştım göt.
Hadi yapalım. Aa, sen aldın. 35.
Baran da öldü.
Baran da öldü.
Aynen aynen.
Ölmem kardeşim.
Öldü.
Kapıdan çıkarma. Helal lan Ömer. En akıllıları sensin.
Rampası rampası.
Eyvah amına koyayım. Belki tutuyorlardır ha.
Bana sabah kadar çünkü.
Bak bak burada nasıl sıkıyor. Gitti. Geldi. Hala burada.
Benden korkan senin gibi olsun lan.
Senden korkan senin gibi. Amcık. Saniye yok.
Şşt! Gel lan buraya.
Hayırlı cumalar
Siktir.
Gel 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 gel. İzliyorum ha. Mami. Mami izliyorum ha Mami.
He, harbi izliyorlar.
Aynen aynen.
Oynadığınız
Mami sen ne boka yaradın şimdi, sen burada ne yapıyorsun?
Oğlum ben arka adam eğer arkadan bir kişi
Ya bırak amına koyayım.
Şey bir gün bir sahabe yolda yürürken.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir karınca görüyor. Diyor ki karıncaya, İlâ ayne ente habu.
Mami'yle karşı.
Baran'ın ta götünü Tövbe sahabe tövbe yarabbim tövbe tövbe tövbe.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Tövbe tövbe.
Arada aradaydı burada.
Kendi rampasına gitmiş kız ama. Kız nereden çıktı?
Kafayı bozma. B'ye beyni iflas etmiş bundan.
Yani senin karıdan kızdan başka bir muhabbetin yok mu? Akşama kadar karı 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 ömrümüzü yedin ya. Al çayını da.
Baran geldi mi?
Neredesiniz lan? Nerede? Arkandayım lan.
Ne oldu lan, korktun mu?
Bomba atarsan bomba atmış olurum değil mi?
Kahrol düşman.
Al sana bombe.
Ozan tut.
Evet. Ya at ya Rabbi.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Öldün öldün, çıkar çıkar. Sussan oğlum bir şey dur. Peki ben hile olsaydım onun...
Modifiye.
<laughs>
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk? Beynin mi bozuk senin acaba?
Nasıl noktası ne ya amına. Ben 8'e 8 civat.
Ben beyazlar amına koyayım.
Çok iyi ama ya.
Hmm.
E ananın amı neredesin lan?
Zahit mi oynuyorsun?
Arkadaşlar kahve var. Ya nereye gideceksin? Gel buraya amına koyayım.
Ben seni kovalıyorum sanıyorum.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan, ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan, ateş böceği misin?
Lan ya.
Şey geldi aklıma, kovaladıkça kaçan ateş böceği. Efan alayım mı?
Amına.
Piç
ya. Piçliğin de böyle amına koy.
Aha amına koyayım.
Aa geri gittim ya amına koyayım seni.
Nasıl yani sonunda çılgın.
Şaka yaptım.
Piç lan bu.
Masasına gitmişim bana
Ön kapıda önde.
Allah'ım beni kör et kör! Allah'ım beni kör et kör!
Hadi Ferro.
Allah'ım beni kör et.
Vallahi kör et. Beni de kör et. Beni de kör et.
Caner aşağı, Caner aşağı, Caner aşağı. Aşağı Caner. Helal. Helal. Önde gördün. Aldın önü. Teke teksin. Helal lan Helal lan sana.
Helal lan sana.
Oynuyorum ya.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Helal sana.
Yeni.
User joined your channel.
Selamünaleyküm. Kuzen bırak güzelmiş ya. Aşağı in amına koyayım.
Ebebe.
Ya bebe.
Lan git lan amına koyarız şimdi.
Fero, aynı o adam gibi yapın lan sen. O motorcu yok mu?
Elleme kuruyor. Furkan kuruyor. Furkan kuruyorsunuz. Kaldı mı kafayı?
Aa,
Çıkmıyor.
Ya çok iyi bak çok.
Günlerden pazartesiymiş nasıl? Daha dün cumartesi. Bugün günlerden pazartesiymiş nasıl? Bugün günlerden pazartesiymiş nasıl? Daha dün cumartesiydi. Camlar açık.